Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin karşınıza yepyeni, cırt yeni videolarla karşınızdayız.
Videodan karşınızdayız.
Bugünkü videomuz sağ mı?
Sol mu?
Hani ben değişik yiyecekler veya içecekler getireceğim.
Tabii ben de kimse bilmiyor ne aldık. Yani o da bilmiyor.
Herkes alışverişini ayrı al, yaptı. Hiç o onunkilerini ben bilmeyeyim, benimkilerini de o bilmiyor.
İnşallah hep güzel düşer bana. Ee, bir iki videoda mahvoldu.
Yani arkadaşlar her bir videomuzda, her bir videomuzda ya kızım mahvolacak ya eşim olacak.
Maalesef. Ama ümitliyim.
Ü- üzgünüm, üzgünüm ama çok da mutluyum.
Bu videoda ben kazanırım.
Yani hiçbir zaman ben kaybetmiyorum. Neyse, taş kağıt makas yapıyoruz. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Sen oturun. Arkadaşlar ben başlatıyorum.
İnşallah güzel bir şeyler çıkar.
Dur şimdi neyle başlatacağım seni?
Göz bandımı taktım. Hiçbir şey görmüyorum. İnşallah Allah'ım bana güzel bir şeyler çıkar.
Evet arkadaşlar. Yiyeceklerimiz geldi. Yiyeceklerimiz geldi. Bakın. Bakın. Ben söylemiyorum ne olduklarını. Sadece sağ mı sol mu o söyleyecek. Son, iki, üç, dört. Sağ mı? Sol mu?
So.
Sol.
Evet.
Tamam. Açabilirsin canım. Maalesef pastayı kaybetti.
Neden bak?
Yanlışlıkla kaçırdım.
Musti çiğ bunlar kocacığım. Çiğ çiğ.
Aa karıcığım iyisin.
Musti çiğ.
Arkadaşlarımız için iyi.
Musti çiğ.
Bir dilim, bir ısırık.
Üf, iğrenç kokuyor. Ee, ellerim de kokuyor.
<laughs>
Hmm.
Yiyeceksin, yut yut, göreyim yuda, yudarken. Yut yut yut. Sonra video incelerken göreceğim yuttun mu?
Gitti.
Arkadaşlar yeni geliyor.
Arkadaşlar geldim. Bir elimde bu. Diğerimde bu. Ta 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 tam. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Sol.
Yine mi sol?
Yine sol.
Buyur.
O ne be Allah bu.
Bunu göremezsin.
Yerim bunu. Bu şifalı.
Bir diş sarımsak bütününü ağzımı yesin onu.
Abartma öleceğim.
Geliyorum arkadaşlar. Bu evet arkadaşlar. Acayip gene yakarlıdan geliyoruz. Yani. Sağ mı sol mu?
Sol.
Yine sol. Bu da hep soldan gitti ha.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Sushi sushi.
Ben yemem bu, hayır.
<laughs>
Ağladım. Bunu yeme.
Yersin.
Ay bu bak bunu bu olmaz işte. Bu olmaz. Yapamam ben bunu.
Ay, bir dilim. Ay büyüğünden yumurtalı olandan.
Baba dedim acıma.
Ha?
Abartma, karı öldürmeye mi istiyorsun?
Şöyle.
Baba ben de.
Sen olacağım gel. Bu ne kokuyor? Bu ne?
Evet şimdi.
Dur babam dur.
Öf.
Dur.
Leş. Allah'ım yarabbim.
Beni ben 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 bunu.
Öyle yok anam yok. Öyle yok. Isıracağım mecbur.
E diye e, ısırmam be ya.
Hayır Elif.
De, ay.
Öyle olmaz. Bir dilim böyle.
Hayır sen sen birinci ısır, ben senden.
Yok sonra ben oturacağım zaten. Bak neye hazırladığını bilmem ki.
Ben böyle şeyler hazırlanmadım. on on yıl oldu yaşayayım ondan. Ama böyle kardeş kocam olacağını bilmez.
Herkes, her şey sizin için arkadaşlar. Sizin için. Hmm.
Arkadaşlar merhaba.
Bayır.
Cancağızım hadi.
Hadi. Baba.
Bu ne? Berbat. Ya nafile oldu.
Ben, arkadaşlar ben demiştim ben.
İğrenç.
Sağ mı sol mu? Arkadaşlar bastırdım mı üstüne?
Bastırdı mı?
Geldim arkadaşlar. Sağ mı sol mu canım?
Sol.
Sol, bu sefer kaçındın güzelim şeyden. Al sana yakarlı chips.
Ya ben bunu.
Bu da peynirli pasta.
Yeah!
Ben şundan yemeyeyim. Yediydim ya arabada.
Ne? Yep.
Acıdı.
Biberli ya. Yakmıyor mu?
Mm-mm.
Koktu da bana koktu.
Bazıları var ya.
Bunu da yemeyeyim.
Mm.
Al aşkım sana da bir tane.
Öldü.
Bakmıyor. Bakmıyor.
Öpüşelim mi?
Bye bye.
Nefis.
Arkadaşlar maalesef benim turum bitti. Şimdi bahçemizin turu başlıyor.
Evet.
Hadi arkadaşlarım bana şans dileyin. Arkadaşlarım ben koydum bantımı. Çok korkuyum. İnşallah bir şey gelmez benim başıma. Kap.
Geldim arkadaşlar. Çok güzel şeyler sana koyacağım kocacığım.
Kokayım bari.
Kokamasın. Başlıyoruz. Sağ mı, sol mu?
Sarımsak kokuyor.
O benden geliyor aşk. Sağ mı?
Sağ mı sol mu? Sağ.
Aç göz çezini.
Sarımsak. Sarımsak.
Heh, ben sana şimdi bir çatal getirip yersin biraz.
Bu ne ya?
Balık, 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 balık.
Balıklı soslu bir şeyler. Ben konserve hiç yemeyeyim arkadaşlar.
Balığını balığında. Balıcık.
Ben balıcık ben.
Ne? Ben skari yedim.
Tamam ben de bir kırıcık yiyeceğim.
Hadi hadi.
Bu güzel görünüyor.
Ya ondan değil mi ya?
Hmm, bayağı.
Oy.
Arkadaşlar normalde konserve yemeyeyim ama bu güzeldi. Teşekkür ederim.
Evet.
Arkadaşlar diyordu çok güzel ama onu kıstırmak için, Elif'i kıstırmak için çok güzeldi.
Sağ mı? Sol mu?
Ne dursana de sağ mı sol mu sen döveceksin beni sanki. Sol. Değiştirdin hissettim.
Hayır. Kamera videoda görürsün.
Gerçekten. Zaten ben düzenleyeyim videoyu. Sonra intikam alacağım senden. Neredesin sen?
Aa, sarımsak hayır.
Tüm diş sarımsağı yemek zorundasın.
Aa, sarımsak hayır arkadaşlar, ben sarımsak yemeyeyim. Hayır, kokusundan nefret edeyim. Benim kafam acıyacak.
Soyayım mı sana?
Soy benim yiyeyim. <laughs> Arkadaşlar taze sarımsak çok seviyorum. Yeşil. Ama kuru sarımsak nedense yüreğim almıyor. Dur. E onu.
Ben bunu bırakmaya gidiyorum arkadaşlar, hemen geliyorum.
Bütün sene bütünsünü yuttum. Lütfen.
Bir kırıcık oluyor mu?
Hayır.
Yani, bari kova bir şey getireyim.
Hayır arkadaşlar, olmuyor. Güzel mi? Kıtır kıtır o.
Su getir.
<laughs> Olmaz.
Ee, ay yavrum Allah'ım.
<laughs>
Evet. Uh. Ah. Ayran bir şey yok mu?
İyi, afiyet olsun ama bal şeker olsun kocaman. Bu çok iyi. Tüm hastalıklardan koruyor.
Ah.
Sarımsak.
Nedir su? Yani. Oh, bu çok fena etti. Baş, dur şimdi konuşayım. Oh arkadaşlarım. Arkadaşlar çok yanıyor. Ağzım tutuştu. Ve çok da çirkin bir koku var. Oh.
Merhaba arkadaşçıklarım.
Merhaba arkadaşçıklarım. Sanki yeni yeni video açıyız.
Yeni, güzel, çok güzel şeyler ona getirdim.
Merhaba arkadaşçıklarım. Getirdin. Ne getirdin?
Şimdi anlarız. Sağ mı sol mu?
Kokayım? Neresi <laughs> kokayım?
Sağ, sol, sağ, sol.
Sağ var sağ.
Sağ, sağ.
Sağ.
Sağ dedi. Bu sol.
Sağ dedim.
Bak bak bak.
Bu ne yumurtalı biberli bir şeyli.
Bunlar e, çok güzel aslında. Bunu yersin. Bunu yer.
E dur sana yer miyim yemez miyim düşüneyim.
Hayır, düşünmek yok, yiyecek.
Hmm, çok kokuyor.
Ya bunlar güzel bir şey. Yok yok, biberinden ısırmadın, içini sadece.
Hayır. Ben böyle yaptırmadım.
Bu ne yakıyor? Oh!
Afiyet olsun.
Oh! Yandım.
Aa.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar bu çok fena intikamını aldı. Ben ona bir kere acı koymuştum. O da sarımsaklısaydı o bana bir, bir, bir konuşamadım artık. Murmuru yaptım. Allah'ım yarabbim. Çok sıcak. Yandım Allah'ım. Daha bekleyeceğiz. Geleyim mi?
Geldim arkadaşlar. Geldim aşkım.
Geldin aşkım, neredesin?
Buradayım.
Oo, bak terledim da. Ne yapayım şimdi, ne istiyorsun?
Balıkları yedirttiler ki bana yedi. Sağ mı sol mu?
Ay oyun bitti. Kalkabiliriz.
Sağ mı sol mu?
Korkuyorum.
Sağ sol.
Sol. Ee, bu niye oldu?
Abi zence videoda görürsün, yalan yok. Zencefil.
Elimde ne? Aa, bunu <laughs> varsın. Limon güzeldi. Ama cencefil.
Isırırsın. Ay bu, bu da yenini. Bu yenini, bu da sarımsak gibi çok şifalı.
Zencefil niye zencefil mi bebe çil koydun buraya, sen buraya?
Isır. Isır bak göreceğim ne kadar. Ay buradan ısıracağım da göreyim ne kadar ısırdın.
Ne? Ne buradan bu kadar kaç? Hayır kaç buradan.
Ben göreceğim. Saymazsan ısırırsın.
Hayır bir dilim.
Ay yok arkadaşlar böyle.
Bak buradan ısıracağım göreceksin.
Tamam. Ben zaten... Hayır hayır biraz biraz.
Evet.
Biraz.
Evet.
Hayır biraz daha hayır bu sayılmaz.
Sen eskardını ısıracak mı? Oh, oh.
İyi misin?
Oh.
Ambulans gibi
Su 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 su. Su su.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. İnanın bu videoda ben size videonun başında söylemiştim. En şanslı olduğumu, bu videoda en şanssızım.
intikam soğuk yenen bir şey.
Ne soğuk, ben acılı yedim onu. Acı acı geldi. E neyse arkadaşlar, bu tarz video içerikler için, oyunlarımız için lütfen abone olmayı,
Hap. Yorumlarımız da açık. Yorum yapma.
yorumlarda açık dediği gibi eşimin oyun oyun video önerilerde bulunabilirsiniz.
Yorum yapmayı için. Evet.
Yorumlarımızı o yüzden sizin için açık bırakıyorum. Yorum yapmayı, ha zili de açmayı da unutmayın arkadaşlarım. Hadi güzellerim benim. Hadi.
İyi geceler.
Ee, yeni bir videonun karşınızda olacağız. Hoşça kalın.